Merhaba arkadaşlar, Hermes SözdeBilimler Akademisi'ne hoş geldiniz. Başak'ın hikayesiyle karşınızdayız. Öncelikle belirteyim. Niye çoğul konuşuyorum? <laughs> Şu an dikkatimi çekti. Niye çoğul konuşuyorum ki, tek kişiyim? Ee, öncelikle belirteyim. Bu videolar arkadaşlar öngörü niteliğinde tarot yorumu değil. Biz burada sadece bir hikaye yazıyoruz ve yetişkin masalları anlatıyoruz aslında. Biraz kafanızı dağıtabilmesi için, biraz yardımcı olabilmesi için artık ne işe yarıyorsa. Ama ben öngörü olarak dinleyeceğim diyorsanız illa dinleyin tabii, neden olmasın, sizin tercihiniz. Şimdi bu videoyla alakalı kartları karıştırırken bir yandan şeyden bahsetmek istiyorum. Gerçi kırk saniyeye geldim çoktan ama aslında Başak için kartları dağıtmıştım dün. Ee, ama telefon, elimdeki bütün telefonlar arıza çıkarıyor. Ve kayda alamadım. Dedim ki bütün hikayenin esprisi kaçtı. Çünkü yarısına kadar anlatmıştım artık. Geri kartları karıştırdım ki üç deste karıştırıyorum arkadaşlar. üç desteği tekrar <laughs> karıştırdım. Tekrar dağıttım. Gene aynı kartlar çıktı. Yani bazıları aynı. Şu Dessert ve Ice kartı aynı. Ee, olaya çok daha farklı perspektif eklenmiş biçimde aynı hikaye geri geldi. Şimdi başlık için bir kart seçelim. Sacrifice. Hmm. Etkilenmedim desem yalan olur. Şimdi bir dakika. Biraz bu karta bir odaklanalım. Ya burada gerçekten gel, yani Başak e, arketipine, yani Başak karakterine çok uyan bir şey var. Zaten dün anlatmaya çalıştığım hikayede de aynı şey vardı. Kısaca dün anlatmaya çalıştığım hikayeden çok ufak bir şey vereyim. Ee, spoiler vereyim. Sanki biri Başak'a ulaşmaya çalışıyordu. Ya da bir şey. Ama Başak ve bunun için bir şeyler yapıyordu yani bu karakter. Etrafındaki sanki böyle şey, hava durumunu değiştiriyordu. Fakat Başak bunun hiç farkında değil ve şey yani yalnızlığıma gömüldüm falan filan tribinde takılıyordu. Yani Başak ne kadar güçlü olduğunu göremiyordu. Şimdi bu kart bende her zaman için şeyi çağrıştırıyor. Ne kadar güçlü olduğunun farkına varamayan bir karakter. Her ne kadar sacrifice diyorsa da kart, yani fedakarlık diyorsa da ya da kurban vermek demek olsa da buradaki olay, burada bakarsanız küçücük bir figür. Bir boğanın tepesindeki, ki boğa aslında dünyanın burcu olarak da geçer. Burada da gördüğünüz gibi bir yerleşim var. Ya oraya böyle şimşekler göndererek bütün düzeni bozuyor. Bunu bir kişi yapıyor. Şimdi burada da biraz böyle bir şey var. Ee, Başak ne kadar değerli ve önemli olduğunu farkında değil gibi. Şimdi hikayeye baştan gelecek olsak. Şimdi Başak burada Journey ve Eight of Fire kartlarıyla ifade ediliyor şu an. Eight of Fire bana hep kendi dünyasına çekilmiş insan ya da kendi hayal dünyasında oyunlar oynayan küçük kız ya da küçük oğlan çocuğu böyle imgesini çağrıştırıyor. Ve Her ne kadar bu kartta yolculuk kartı olsa da bu karakter yolculuğa çıkıyormuş gibi durmuyor. Tam tersine elleri göğsünde kavuşup böyle kendini yolculuktan sakınıyor gibi. Yani dışarı çıkmaktan sakınıyor sanki. Dışarı derken fiziki dışarı çıkmaktan bahsetmiyorum. İç dünyasından dışarı çıkmaktan kendini sakınıyor. Sanki Başak şey böyle, ben kendi iç dünyamda daha mutluyum. Orada sorun yok. Orası böyle bir pandanın sırtında gittiğim ve etrafta e, ışıkların e, coştuğu böyle çok eğlenceli bir ba- Bambi ormanı gibi. Ama dışarıya dair bilgim var. Baykuşla, yani tecrübeler var. Tecrübelerle sabittir ki dışarısı o kadar eğlenceli bir yer değil ya da ben dışarıdan kendimi sakınıyorum. Ben iç dünyamda daha belki mutlu değilse bile ya da tamamen tatmin değilse bile daha güvendeyim, daha huzurluyum, daha eğlenceli, daha yaratıcıyım burada yani. Çünkü neticesinde bu bir ateş kartı. Daha yaratıcıyım bu şekilde burada diyor gözüküyor. Ee, ve son olarak Desert kartıyla her ne kadar orada daha rahat, daha mutlu ya da nasıl desem daha bilindik yer. O iç dünyada ne kadar daha rahat olsa da daha da yalnız ama Başak. Burada gördüğünüz gibi çöl kartı var. Tek başına bir karakter e, kendi kendine sallanıyor. Ve etrafta gördüğünüz gibi dallarda kargalar var yani. Kargalar hep sıkıştıran, boğan, insanın içini karartan duygu düşünceleri, özellikle düşünceleri kuş oldukları için çağrıştırır. Sanki Başak genelde kendi iç dünyasında iyi, okey falan ama gene de belki şu an için o yalnızlık duygusunun çok sıkıştırdığı bir yer. Başak böyle şey gibi gözüküyor. Filmlerde falan olurdu ya böyle. Çok nadir ya rastlanan bir işte cilt ve deri bilmem ne hastalığı olan ya da çok böyle otoimmün hastalığı olan bir ne bileyim şeyin nedir o? Ee, soylu evladının vaktinin çoğunu evde ve diğerlerinden uzak geçirip böyle evde eğitim alması falan. İşte çok az insan tanıması, sadece ebeveynlerini görmesi bilmem ne gibi bir havayı çağrıştırıyor. Fakat eyvahlar olsun. Heykelimi yıktım. Neyse. Taming the Wind kartı ve şu kartla, neymiş bu kartın adı? Purity. Şu iki kartla baktığımız zaman arkadaşlar, burada bir karakterin şu yukarıdaki at olarak ifade edilen, yani şu karakter Başak, böyle derinlere gömülmüş, saklanmış kendi iç dünyasında. Ama bir messenger, yani bir ulak, bir haberci enerjisi aslında onu arıyor. Yani ona ulaşmaya çalışıyor. Taming the Wind kartı rüzgarı ehlileştirmek demek. Ama şu an buradan öyle bir şey değil de burada gördüğünüz gibi karakter böyle bir şey gözlerini çok sabit dikmiş. Yani sanki biri gözlerini Başak'a dikmiş ve Aslında Taming the Wind enerjisi de alıyormuşum. Yani sanki nasıl desem kendi sorunlarını çözebilmek için ya da kendi kafasının içindeki bir takım sorunları ya da kafa, kafa karışıklıklarını aslında. Çünkü rüzgar deyince bu da bana düşünceyi çağrıştırıyor. Hava hep bana zihinsel aktiviteyle alakalı gibi geliyor. Dolayısıyla kendi iç karışıklığını, zihin karışıklığını dindirebilmek için sanki Başak'la konuşmaya ihtiyacı var. Çünkü bunu ancak Başak yapabilir. Başak'ta böyle bir yetenek var sanki. Ee, her ne kadar Başak özellikle kendini insanlar açısından önemli bir unsur olarak görmüyorsa da bu hikayede sanki ona ihtiyacı var ve Başak bunun hiç farkında değil. Mountain kartıyla gördüğünüz gibi Clarity. Gene bir yalnızlık, gene bir böyle şey, bomboş bir sanki rüya, hayal edilen alem şey gibi görüyorum ya bu kartları şu an. Inception gibi, hani Inception'da insanlar yapay bir biçimde rüyaya dalıyorlardı ya. Sanki Başak sürekli rüyaya dalıyor. Yapay bir biçimde. Yani iç dünyasına çekiliyor ve orada çok çeşitli ortamlar, işte çöl, kar, dağlar, yani böyle tuhaf tuhaf doğayı deneyimliyor ama tek başına. Yalnız, yani orada başka kimse yok. Başka hiçbir canlı falan filan da yok. Ve sürekli orada. Fakat bu karakter yaklaşıyor gözüküyor. Tree of Fire'la, her kimse bu. Tree of Fire'la hani yolda ve yaklaşıyor. Yani gittikçe ve gittikçe Başak'a daha da fazla ıı, yaklaşıyor gözüküyor ve sanki şöyle bir şey var. Başak'a tam da şeyde yaklaşıyor. Realitede yaklaşamadığı için, çünkü realitede sanki Başak yok. Başak böyle Inception filminde izlediyseniz bilirsiniz, izlemediyseniz spoiler olacak. Böyle bir yer vardı. Orada insanlar artık kendileri doğal bir biçimde rüya göremedikleri için bütün gün kendilerini ve artık gerçek hayatta da yaşayamadıkları için kendilerini bütün gün rüyaya yatırıyorlardı. Sanki neredeyse öyle bir şey var. Başak realitede yaşayamıyor demiyorum ama istemiyor sanki. Sanki bütün gün kendini rüyaya yatırdığı için Başak realitede yok, realitede bulunamıyor. Dolayısıyla ona sanki sadece rüyalardan ulaşılabiliyormuş gibi bir durum var. Ve bu karakter tam da orada geliyor yani ve Başak tam böyle kendini çok iyi hissederken kendi dünyasında. Burada gene küçük bir kız, gördüğünüz gibi küçük dünyanın üzerinde cesurca oradan oraya gidiyor. Çünkü kimse yok yani ona zarar verebilecek ya da olayları kendi istediği şekilde yontabilecek ya da sürpriz hiçbir şey yok. Çünkü her şey tamamen Başak'ın kendi iç dünyasında gerçekleşiyor. O tam oralarda Başak böyle ta- takılırken birden sanki onun o rüya alemine, zihinsel alemine birileri geliyor gibi. Ve Başak bundan çok ürküyor sanki. Senin burada ne işin var ya da sizin burada ne işiniz var? Sanırım orada gelen sadece bir kişi değil. Bu kişiyle birlikte biri daha geliyor ama İkinci kişi bu gelen kişinin yancısı gibi. Yani onun tanıdığı, onun birisi, o kendisiyle birlikte birilerini daha oraya çekiştirmiş gibi. İsteyerek de olmasa bile yani hani. Çünkü şey gibi gerçekten şöyle bir hikaye görüyorum. Başak kendini rüyaya yatırmış. Sanki böyle bir imkanımız varmış gibi düşünüyor. Yani Inception filmi gerçek. Başak kendini rüyaya yatırmış ve tamamen kendi kendine rüya görüyor ve tamamen kendi başına olduğu bir dünyada. Ve bu diğer kişi kimse Başak'a ihtiyacı var ve Başak'ı arıyor. Ee, ve sonunda Başak'ın kendini rüyaya yatırdığının farkına varıp sanki yanına gidip o da kendini o rüyaya bağlıyor. Ama aynı Inception filminde olduğu gibi, Inception filminde hatırlayın. O ana karakter Dan'di galiba adı, tam hatırlamıyorum. Dom. Dominic, Dominic'ti. Dominic'in nereye giderse gitsin bilinç dışında onu takip eden bir karısı vardı. Aynı onun gibi bu karakterle birlikte aslında bu karakterin istemediği ya da gerçekten o tam o esnada rüyaya yatmayan ama bu kişinin bilinç dışındaki biri oraya onunla birlikte geliyor. Ve Başak bundan çok rahatsızlık duyuyor gibi bir şey var yani hani. Sanki burada şey var. Bir, niye geldin? Neden buradasın? İki, onu neden getirdin? O kişiyi Başak tanıyor mu tanımıyor mu bilmiyorum ama şeyden huzursuz oluyor. Sanki şey gibi yani burası Başak'ın dünyası. Orada sadece o var. Ama şimdi diğerleri bir de onlar grup olarak <laughs> geldikleri için yani iki kişi. Hani dünyanın yönetiminin sanki ya da işlerin yürüyüşünün ona kaymasın, ona kaçmasın yani şey gibi hissediyor sanki Başak. Bir burada rahattım, buraya da girdiniz yani. Yani gelmeyin istemiyorum, anlamıyor musunuz hani? Bir burada huzurum vardı, tek başımaydım, kimse yoktu, hiçbir etkileşim almıyordum ve bundan tamam bu bazen yalnızlık hissettirse de çöl kartıyla gene de burada rahatım yani rahatlık hissediyorum. Buraya da mı geldiniz gibi bir şey var. Ve bu, bu buraya da mı geldiniz olayı kader çarkına çıkıyor aslında. Fortune's Wheel kartıyla. Burada da bakarsanız şey, yani feleğin çemberinden şöyle netleyelim. Feleğin çemberinden böyle zort diye böyle bir anda çıkmış bir karakter var. Aslında bu Başak için bir fırsat. Ama Başak şu an bunu göremiyor. Ee, göremiyor çünkü fırsat gibi değil de böyle bir anda gelmiş gibi. Dolayısıyla sanki Başak biraz böyle şeyin arasında kalmış gibi. Tekrar Sacrifice kartına geri dönecek olsak, bu kendi yarattığım dünyayı, yani bu rüya dünyasını yıkayım mı? Çünkü şimdi oraya da insanlar geldi. Yoksa müsaade mi edeyim? Yani bir süre için müsaade mi edeyim? Anlamaya mı çalışayım? Neden gelmişler? Niye buradalar? Olaylarını anlamaya mı çalışayım? Ve bu sorunun cevabı çok kader çarkı Başak için. Yani Vereceği cevaplardan birinden fırsat doğacak aslında onun için. Ee, ama en azından şimdilik şuraya kadar açtığımız kartlarda hikaye burada e, duruyor yani. Hani Başak ne yapacak? Hangisi Başak için fırsat? Bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, videonun ilk kısmı bu şekilde. İkinci bir kısmını çekeceğim şimdi. İkinci kısmında hem şu fırsat olayı neymiş ona bakacağız. Hem bu gelen kimmiş ona bakacağız. Hem de kıssadan hisse kısmına geçeceğiz. Yani buradaki sembolleri konuşacağız biraz. Buradan çıkmaya çalışan ders ya da anlatı ne? Buna bakacağız. Videonun ikinci kısmını dinlemek istiyorsanız aşağıda bulunan abone ol butonu yanındaki katıl butonuna tıklayarak kanala üye olabilirsiniz. Katıl butonu çıkmıyorsa web sayfasına, yani bilgisayardan açarak katıla basabilirsiniz. Hala bulamıyorum ben diyorsanız e, bu videonun açıklama bölümünde kanala katılma linki var. Oradaki kanala katılma linkine tıklayarak kanala üye olabilir, devamını dinleyebilirsiniz. Yok dinlemeyecekseniz burada yollarımız ayrılıyorsa bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.